Merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ersin Karadeniz, bir kez daha hoş geldiniz. Bugün video konumuz bilgisayar ve masaüstü, yani Windows'a Zoom programı nasıl indirilir onu göstereceğim. Hala Zoom programını yüklemeyi bilmeyen arkadaşlarımız var. Sürekli soruyorlar. Hepsine cevaben çekiyorum. Aslında çok basit yüklenme şekli var. Şimdi burada bir sayfa açacağız. Sayfayı arkadaşlar Zoom yazacağız. Zoom indir gezginler yazdık. Arkadaşlar ilk çıkan sekmeyi tıklıyoruz. Yani en üst sayfanın en üst tarafındaki sekmeyi tıkladık. Burada Android ve Windows için olan seçenekler var. Biz şu en üstteki 5.4.6 olan yeri görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tıklıyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi programımız arkadaşlar indi. Şimdi tıklıyoruz inen programı. Bakın şu anda yükleniyor. Sayfayı aşağı alayım. Evet arkadaşlar, buraya öğretmeninizin ya da okulda kim veriyorsa artık ID'yi buraya giriyoruz. Öğretmenlerin vermiş olduğu ID ve şifreyi buraya girdiğinizde Zoom'u kullanabilirsiniz. Şimdi bu Zoom geldi ama nereye geldi? Baktığınızda masa üstünde yok. Şuraya arkadaşlar arama yerine Z harfini yazdığınızda bakın şurada Zoom çıkıyor. Buna da sağ tuş tıklayıp görev çubuğuna sabitleye diyebilirsiniz. Yani şurada mousepad'e sağ tuş tıkladık. Bu çıkan sekmede görev çubuğuna sabitle dedik ve Zoom arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buraya geldi. Artık burayı kapatabiliriz. İstediğimiz zaman Zoom programına bu şekilde ulaşabiliriz arkadaşlar. Umarım videom faydalı olmuştur. Umarım artık bundan sonra Zoom nasıl yüklenir diye beni aramak zorunda kalmazsınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Zoom zoma giremiyorum demeyin artık.